Evde Pilates onuncu hafta video serimize hoş geldiniz. Bugün de sizlerle beraber TheraBand kullanarak bütün vücudumuzu aktive edeceğimiz bir antrenman içeriği uygulayacağız. Birlikte başlayalım. Şöyle birazcık ısınmalarla başlayacağız. Ekipmanımız kenarda kalsın. Ayaklarımı omuz genişliğinde açtım. Kollarımı da yükselttim. Biraz nefes al. Nefes vererek geriden aşağıya doğru indir. Tekrar yüksel ve nefes al. Nefes vererek geriden aşağıya doğru indir. Yüksel kollarına nefes al. Tekrar yüksel kollarına nefes al. Eğer ekipmanın yoksa kendi beden ağırlığınla da eşlik edebilirsin. Kollarını geriden aşağıya doğru indiriyoruz. Son kez yüksel ve hafif sağa doğru vücudunu esnet. Belinde, dizinde, boynunda herhangi bir rahatsızlığın varsa egzersizler senin için gayet iyi gelecektir. Öncesinde doktorunla konuşup onay aldıktan sonra çalışmalara katılıyor olman sağlıklı olacaktır. on saniye her bölgede esnemeler yapıyorum ve geriden aşağıya doğru kollar serbest. Eğer kalp, şeker, tansiyon gibi metabolik rahatsızlıklarınız varsa yine aynı şekilde egzersizler var olan durumunuzun iyileşmesine destek olacaktır. Doktorunuzla görüştükten sonra çalışmalara katılıyor olmanız iyi gelecektir. Aynı şekilde diğer taraf, başımı diğer tarafa doğru yatırdım, esnetiyorum. Hamile olan bireyler için antrenman içeriğimiz uygun değil. Hamilelerin kendine has bir egzersiz programı ile ilerliyor olması yine güvenli ve sağlıklı olacaktır. Aynı şekilde öne doğru bastırıyorum. Boynumun arka kısmını esneteceğim. altı, beş, dört, üç, iki ve serbest. Geriye doğru açtım. Çene altından destekliyorum. Eğer boynunda hassasiyetlerin varsa bu egzersizler gayet iyi gelecektir. Özellikle sırt ağrısı, boyun ağrısı, fibromiyalji gibi rahatsızlığı olan bireyler için egzersizler bir nevi reçete gibi, ilaç gibi faydalı olacaktır. Sağ kol dirsekten yakaladım. Omurgamı çeviriyorum. Başımı da terse doğru çeviriyorum. altı, beş, dört, üç, iki ve serbest. Sol kolumu aldım. Dirsekten yakaladım, çeviriyorum. dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki ve serbest. Sağ ayak bileğimden yakaladım. Topuk kalçada, boştaki kolumu da yukarıya kaldırdım. Hem dengemi koruyorum hem de üst bacağımı esnetiyorum. Eğer hareketi yaparken dengeyi kurmakta zorlanıyorsan elinin altına bir tane sandalye alabilirsin veya duvardan destek alabilirsin. Bir ve serbest. Aynı şekilde diğer taraf.
on saniye esnetiyorum. dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki ve serbest. Ayaklarımı omuz hizasından daha geniş açtım ve on saniye esniyorum aşağıya doğru. Avuç içlerim yere doğru uzandı. dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört. Nefes aldım. Sağ ayak parmak ucuma doğru uzanıyorum. Sağ dizim dümdüz. Arka bacak bölgemde esneme hissedeceğim. altı, beş, dört, üç, iki, bir. Aynı şekilde sola döndüm. Sol arka bacağımda esneme hissedeceğim. beş, dört, üç, iki, bir ve okey, serbest. Yavaş yavaş gövdeyi de kaldırdık. Şöyle ayaklarınızı omuz genişliğinde açık tutun. Karnınızı çekin ve sıkın. Omuzları hafif geriye aldım. Kollar da gövdemin yanında. Başımın üstünde bir nokta var. Oraya uzanıyormuş gibi omurgayı yukarıya doğru yükseltiyorum üç saniye. Nefes aldım. Nefes vererek rahatlattım. Tekrar nefes al. Başının tepesinde bir nokta var. Oraya uzanıyormuş gibi omurgayı yükselt yukarıya doğru. üç saniye kal ve nefes vererek rahatlat. Tekrar nefes al. Nefes vererek yüksel. Yukarıda kal. Başının tepesinde bir nokta var. Oraya uzan ve serbest bırak. Son kez nefes al. Nefes vererek başının tepesindeki noktaya uzan. Omuzların hafif geriye doğru gitsin ve rahatlat. Ayaklarım omuz genişliğinde açık. Nefes alıyorum. Çeneyi göğüs kafesine doğru indirdim. Omurgayı rulo yapar gibi katlıyorum. Ellerimle bedenime temas ederek aşağıya doğru uzanacağım. Ayak bileğimden ayak parmak uçlarına kadar gidiyorum. Başımı, boynumu, kollarımı serbest bıraktım. Üst ekstremitem gevşek ve rahat. Biraz sağa, biraz sola salınım yapıyorum. Eğer hareketi yaparken belinde hassasiyet yapıyorsa merkezde kal. Eğer burada da hassasiyet yapıyorsa hareketi zorlama. Bir sonraki hareketle devam edebilirsin. Burada kal. Başını boynunu serbest bırak. Kollarını serbest bırak ve nefes al. Nefes vererek hiç acele etmeden omurganı kademe kademe yükselt. Bel omurların, sırt omurların üst üste inşa olsun. Boyun omurların, omuz başların ve başını da omurganın üzerine koyuyoruz. Bundan bir tane daha alacağız. Aynı şekilde nefes aldım. Nefes vererek çeneyi göğüs kafesine temas ettim. Omurgayı aşağıya doğru büküyorum. Ellerimle bedenime temas ederek aşağıya doğru uzandım. Parmak ucumdan sonra serbest bırakıyorum. Başımı boynumu rahatlattım. Biraz sağa, biraz sola rotasyonlar yapıyorum.
Ve tekrar merkez noktada kaldım. Başımı, boynumu, kollarımı serbest bıraktım ve nefes alıyorum. Nefes vererek omurgayı kademe kademe yükseltiyorum yukarıya. Bel omurları, sırt omurları, boyun omurları ve omuz başları, başı da omurganın üzerine koyduk. Bu sabahleyin de özellikle yapabileceğiniz, güne zinde başlamanızı sağlayacak çok temel, basit bir egzersiz. Şimdi ufak ufak kendi beden ağırlığımız ve varsa terabantlarımızla beraber ilerleyelim. Terabantın yoksa kendi beden ağırlığınla terabant varmış gibi hareketleri uygulayabilirsin. Ayaklarımı omuz genişliğinde açtım. Topuk parmak ucum düz. Burada kollarım önde. İndim, nefes aldım. Nefes vererek yükselip bantı açıyorum. Tekrar. İndim, nefes aldım. Nefes vererek. Evet. üç ve evet. dört ve tekrar. beş ve altı ve her yükseldiğimde kalça kasımı sıkıyorum. Kalçanı sık, kollarını aç. Tekrar. yedi. Kalçanı sık, kollarını aç. Tekrar. sekiz. Aşağıya indiğimde üç saniye sabit kalacağım. bir, iki, üç. Tek ayak dengeye aldım. üç saniye, iki, üç. Tekrar. Kaldım. iki, üç. Yükselip bir, iki, üç. Kuvvet, denge, koordinasyon. iki, üç ve bir, iki, üç. Son beş. bir, iki, üç ve bir, iki, üç. dört. bir, iki, üç ve bir, iki, üç. Son üç. bir, iki, üç ve bir, iki, üç. Son iki. bir, iki, üç ve bir, iki, üç. Son bir. bir, iki, üç ve son iki ve serbest. Biraz rahatlat kollarını, bacaklarını. Aynı şekilde ayaklarımı geniş açtım. Topuk parmak ucum düz. Topuklarımı yükselttim yukarıya doğru. Koltuk altım kapalı. İniyorum aşağıya, nefes aldım. Yükseldiğimde tek kol dışa açıyorum. Koltuk altımı açmadan. Koltuk altım hep kapalı. Tekrar. İndim, yükseldim, açtım. Ve indim, yükseldim, açtım. Ve dört, iki, üç, dört. Topuklarım hep yukarıda. İç bacak, kalça ve omuz kaslarını aktive edeceğiz. Aynen devam.
yedi, iki, üç, dört, sekiz, iki, üç, dört, dokuz, iki, üç, dört. Son altı sayı aşağıya indiğimde kalıyorum. bir, iki, üç. Kolu üç tane açtım. iki, üç. Tekrar. Kal. iki, üç ve bir, iki, üç. Son dört. bir, iki, üç ve bir, iki, üç. Son üç. bir, iki, üç ve bir, iki, üç. Son iki. bir, iki, üç ve bir, iki, üç. Son bir. bir, iki, üç ve son iki ve harika, bravo. Biraz yine rahatlasın kollar, bacaklar. Aynı şekilde terabant sağ ayağımızın altında, sağ ayak önde, sol ayak arkada sabitledik. Her iki elle de diz hizasından bantı kavruyorum. Omurgayı şöyle bir yükselttim. İndim, nefes aldım. Nefes vererek yükselip kolumu dirsekten büküyorum. Tekrar. iki, iki, üç, dört. Dizinde hassasiyetin varsa özellikle hareketi yaparken yarım eğil, yüksel. Kollarını tam kaldırabilirsin. Hassasiyetin yoksa hareketi bütünüyle uygulayabilirsin. beş, iki, üç, dört. Omurganı hareket boyunca dik ve sabit tut. altı, iki, üç, dört. yedi, iki, üç, dört. Arkadaki kalça kasını yükseldiğimde sıkıyorsun. Şimdi sık, kollarını kaldır. Tekrar. Son dört. Sık kalçayı, kolları kaldır. Tekrar. Son iki ve üç, dört. Son bir ve üç, dört. Son iki. Bravo. Serbest. Biraz yine rahatlasın. Aynı şekilde diğer ayak ve diğer taraftayım. Kolları aynı şekilde aktive edeceğiz. Hazır. Omurgam dik. Karnımı çektim, sıktım. Yukarıdayken arkadaki bacak kalça kas grubunu sıkıyorum. İndim, sıktım, kolları aktive ettim. Tekrar. iki, iki, üç, dört. üç, iki, üç, dört. dört, iki, üç, dört. beş, iki, üç, dört.
altı, iki, üç, dört, yedi, iki, üç, dört, sekiz, iki, üç, dört, dokuz, iki, son üç sayı, on, iki, üç, dört, on bir, iki, üç, son sayı, on iki, iki, üç ve serbest. Bu da okeydir. Şöyle terabantı tek el ucundan kavradım ve terabantı enseye doğru aldım. Diğer elle de sırt hizasından kavrayıp bele doğru indiriyorum. Ben bant biraz daha gergin olsun diye bunu yapacağım. Ama siz kontrollü yapmak isterseniz daha aşağıdan bantı gevşek tutabilirsiniz. Direnci düşük olsun diye. Biraz zorlamak isteyenler sırttan tutup bele doğru bantı geriyor. Ayaklarım omuz genişliğinde açık. Kolunuzun açısı kulağıma yakın, yere dik bir pozisyonda. Şöyle yan açıdan daha rahat göreceksiniz. Hareket boyunca omurgam düz. Karnımı çektim, sıktım. Karın ve kalça kaslarım devrede. Nefes alıyorum. Parmak ucuna yükselip yukarıya doğru itiyorum kolu. üç, dört. Tekrar. iki ve üç ve dört. Her yükseliş nefes vereceğim. Son beş, dört, üç, iki, bir. Son sayı. Okey, harika, bravo. Aynı şekilde diğer elle bantın ucundan kavradım ve eli ensede sabitledik. Diğer eli de sırtta sabitledik, bele doğru indirdim. Evet. Ayaklarım omuz genişliğinde açık. Nefes alıyorum. Nefes vererek bir. Yükselip itiyorum. iki. Tekrar ve üç ve son sekiz. Hareket boyunca karnını çek, kalçanı sık, yükselirken nefes ver. Son altı ve beş ve dört ve üç ve iki ve son bir. Son sayı. Okey, serbest. Bu da gayet iyi. Harika. Buraya kadar gayet iyi. Biraz sırt kaslarımızı çalıştıracağız. Şöyle oturur pozisyonda birlikte ilerleyelim. Ayaklarım omuz genişliğinde açık. Terabandı ayak tabanımın altından geçireceğim.
Şöyle ayaklarımı omuz genişliğinde açtım. Dizlerim hafif bükülü. Eğer hareketi yapabiliyorsan dizlerini düz tutup omurganı dikleştirebilirsin. Buradaki ön koşul omurganın dikliğini sağlayabilmesi. Eğer dizlerini düzleştirdiğinde omurgan bu şekilde düz olmuyorsa, kamburlaşıyorsan biraz dizlerini bük, omurganı dikleştir. Omurganın dikliği hareketin ön koşulu. Hareketteki yoğunluğu arttırmak istiyorsan ellerinle daha ayaklarına yakın bir yerden kavrayabilirsin. Omurganı dik tut, nefes al ve nefes vererek göğüs kafesi yanına doğru çek. bir, iki, on altı sayın var. Her çekişte nefes ver. Ve arkada kürek kemiklerini birbirine yaklaştır. Çekince birbirine yaklaşıyor. Uzattığında açtın, çektiğinde yaklaştırıyorsun. Son dokuz ve sekiz. Sırtına gayet iyi gelecek bu hareket. yedi ve şimdi çektiğinde kal. bir, iki, üç saniye. Nefes al. Nefes vererek çek ve kal. iki, üç. Son iki. bir, iki, üç. Son bir. Son iki ve harika, bravo. Bu da okeydir. Şöyle terabantlar kenarda. Eller ve dizler üzerinde emekleme pozisyondayım. Kalça topukları, kollar ileriye bir on saniye esniyorum. Eğer dizlerinde hassasiyetin varsa bu hareketi daha yukarıda bir diz açısında yapabilirsin. Dizlerinde bir hassasiyetin yoksa kalçanı topuklarına değdir, alnını yere yasla ve kollarını iyice ileriye doğru uzat. Burada nefes al. Biraz daha el parmak uçlarına yükselerek avuç içlerini yerden kaldırarak sırtının daha içerideki, omuzunun daha içerideki kaslarını da aktive edebilirsin. Tekrar nefes al, nefes vererek çeneyi yerden kaldır, alnı yerden kaldır, gözlerinle ileriyi gör. Sırtında kasılma hissedeceksin, boynunda kasılma hissedeceksin. Eğer boynunda kasılma değil, ağrı varsa üzerine gitme. Kas kasılmasını devam ettirebilirsin, ağrının üzerine gitme.
üç, iki, bir ve serbest. Eller ve dizler üzerinde emekleme pozisyondayız. Yükseliyorum, nefes alıyorum. Nefes vererek omurga içeriye, baş yukarıya, gözler karşıya. Bu hareketi özellikle belinde hassasiyeti olanlar, sırtında, omurgasında hassasiyeti olanlara gayet iyi gelecektir. Hareketi yaparken yükseldiğiniz açıda hiçbir risk yok. Çeneyi göğüs kafesine değdirip sırtı, beli, kalçayı esnetip rahatlatabilirsiniz. İçeriye doğru alırken belinde hassasiyet olanlar çok beli bükmüyor. Daha düz bir açıda sabitliyor. Arkadaki kürek kemiklerini birbirine full kapatıyor. Baş yukarıya, gözler karşıya. Tekrar yüksel yukarıya doğru kamburlaş, çeneni göğüs kafesine değdir ve nefes al. Nefes vererek omurga içeriye, baş yukarıya, gözler karşıya. Kürek kemiklerini arkada birbirine yaklaştır. iki, üç, son dört. Yüksel yukarıya ve nefes al. iki, üç. Şimdi nefes vererek bir, iki, üç. Son üç sayı. Yüksel yukarıya ve nefes al. bir, iki, üç. Şimdi nefes vererek bir, iki, üç. Son iki sayı. bir, iki, üç. Şimdi nefes vererek bir, iki, üç. Son tekrar. bir, iki, üç ve son iki ve harika. Kalça topukları, kollar ileriye esniyoruz. Gayet iyi. Şöyle yüzüstü uzandım ve ellerimi teslim pozisyonunda açtım. Burada nefes alıyorum. Nefes vererek üç saniye yükseldim yukarıya. Gözler yukarıda, eller havada. üç. Sonra ellerimi göğüs kafesimin yanına koydum. Ayak parmak uçlarım yerde. Push up'la yükseldim yukarıya doğru. üç saniye yukarıdayım. üç. Tekrar indim. bir, iki, üç. Yükseldim. bir, iki, üç. on sayı. İndim. bir, iki, üç. Yükseldim. bir, iki, üç. Ve dört, iki, üç. Push up. El bileklerinde hassasiyetin varsa hareketi dirseklerinle de yapabilirsin. Burada yükselme aynı. Bileğinde hassasiyet olanlar plankla yükseliyor. iki, üç. Tekrar. Son dört. iki, üç ve bir, iki, üç. Son üç. bir, iki, üç ve bir, iki, üç. Son iki.
bir, iki, üç ve bir, iki, üç. Son bir, son iki, üç ve bir, iki ve serbest. Ayakların birbirine yakın olsun. Dizlerini birbirinden geniş aç ve kalçanı topuklara indirip göğüs kafesini yere değdirmeye çalış. Baş yukarıda, gözler karşıda. Sırtın iyice açılsın, omuzların iyice açılsın, boynun esnesin. Eğer boynunda aşırı zorlanma hissediyorsan çok üzerine gitme. Biraz başını öne doğru indir, yüzünü yere paralel pozisyona al. Yapabilenler göğüs kafesini yere indirip baş yukarıda, gözler ileriyi görüyor. dört, üç, iki, bir ve harika, bravo. Bu da okey. Günün son hareketinde karın egzersizimiz var. Sırt üstü uzanıyorum. Her iki el kalça altında olacak şekilde sabitledik. Bacakları da dümdüz point pozisyonunda sabitledim. Flex çekili, point yukarıda. Nefes alıyorum. Nefes vererek sağ topuk ve sol topuk ve her sağda bir sayacağım. on iki sayımız var. dört ve beş ve eğer boynun zorlanırsa başını yasla. Hareket seni çok zorlarsa biraz dinlendir. Sonra tamamlayabilirsin. Son beş sayı dört ve üç. Karnında hissedeceksin. Hareketi belinde hissediyorsan üzerine gitme. Dinlen. Son iki sayı. Son bir ve son iki, üç. Harika, bravo. Kollar geriye, bacaklar ileriye esniyoruz. Sağ diz göğüs kafesine on saniye esneyelim. beş, dört, üç, iki, bir. Sol diz göğüs kafesine on saniye esneyelim. dört, üç, iki, bir. Çift dizi de aldım. Ayaklar point, baş iyice dize yaklaşıyor. dört, üç, iki, bir. Omurga üzerinde hacı yatmazlar. Eğer belinde hassasiyetin varsa ve sabah yataktan kalkarken hassasiyet yaşıyorsan bu hareketin üzerine çok gitme. Antrenmanı tamamlayabilirsin. Omurga hassasiyeti olmayanlar geriye yatırıyor. Enseden yukarıya doğru vücudu kaldırıyor. beş tane, iki ve üç. Omurganın üzerinde yuvarlan. Ekleminin hareket açıklığı artsın. Esnekliğin, mobiliten yükselsin. Son sayı ve gayet iyi. Özellikle kaslarınızdaki esnekliğin yükselmesi bedeninizdeki stresin etkisini azaltacak, daha zinde, daha dinç, daha dinamik bir yaşam sürmenizi, bazen enerjik, bazen yorgun e, olan metabolizmanızın daha dengeli ve yüksek bir enerjide kalmasına zemin oluşturacaktır. Antrenman düzeninizi haftada üç gün olacak şekilde kurgulamayı, mümkünse pazartesi, çarşamba, cuma veya salı, perşembe, cumartesi günü gibi bir gün aralıkla egzersiz yapıyor olmanızı minimum tavsiye ederim. Herkese bol şans, keyifli bir gün diliyorum. Bir sonraki antrenmanımızda görüşmek üzere. Sevgiyle kalın.